Uludağ Agro, Tıbbi Aromatik Bitkiler programını sunar.
Sevgili arkadaşlar, kıymetli Köy T V takipçilerimiz. Evet, yeni bir programla yine karşınızdayız. Bu haftaki Tıbbi Aromatik Bitkiler programımızın konusu lavanta yetiştiriciliği. Evet, bugün lavanta yetiştiriciliği ile alakalı fide yetiştirmesinden e, tarlaya, araziye, e, dikimine, dikiminden hasadına, hasadından ürünlerin işlenmesine kadar bütün konuları bugün sizlere anlatacağız. Bugün bayağı bir farklı bir e, mekan dolaşacağız. Farklı insanlarla görüşeceğiz ve aromatik bitkiyle, lavanta yetiştiriciliği ile alakalı bilmek istediğiniz, duymak istediğiniz bütün konuları bu programımızda işleyeceğiz. Şimdi lavanta yetiştiriciliğinde ilk önemli olan kısım fidenin yetiştirilme hali. İşte bu fide nasıl yetişir? Fide yetiştirilirken nelere dikkat edilir? Farklı konuklarla, farklı uzmanlarla bu konuyu işleyeceğiz. Şimdi öncelikle bir lavanta bahçesine geldik. Lavanta bahçesinde dikim var şu anda ve e, şu anda tarla sorumlusu arkadaşımız var, Ferit Bey. Yavaş yavaş onun yanına doğru gidelim ve ona bazı lavanta ile ilgili, dikimle ilgili bazı sorular soracağız. Evet, şöyle yanına doğru gidelim. Arazide şu anda işçilerimiz de hazırlanıyor. Şöyle geldik.
Ferit abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şimdi bir arazideyiz, Susurluk'tayız, Babaköy'deyiz. Ee, bu arazi kaç dönümlük bir arazi?
yüz elli dönüm bir arazi.
Ee, yüz elli bir dönümlük arazide e, lavanta daha önceden herhalde bir dikim olmuş herhalde. Sonra tekrar yenileme mi oldu?
Evet.
Nasıl oldu bir anlatabilir misiniz?
Evet. Dikimi bir başarısız yapmışlar.
Evet.
Hazırlayamamışlar yeri. Yeri hazırlayamadıkları için dikim yapsalar da makineyle yapmışlar. Fakat yüzde doksan beş bir hasa-, e, hasar vermiş. Kuruma yapmış mahsul.
E, toprak herhalde sert olduğu için, balçık toprak mı?
Sert olduğu için, evet çok sert ve balçıklı toprak olduğu için bu yeri yeniden hazırlayıp yeniden dikime geçtik. Makineyle ekim yapamadık. Bunu elle ekime döndük ve gayet sert olduğu için gayet güzel bir başarı elde ettik.
Toprak sert olduğu için. Evet.
Bu yeri bir sene oldu bizim hazırladığımız. Bir seneden sonra geldik, eksik olan yerleri tamamlıyoruz şu anda.
Şu anda Aralık ayındayız.
Evet.
E, yirmi Aralık, e, yani tam böyle kış ayındayız.
Kış ayındayız.
E, lavanta bu havalarda dikimi seviyor herhalde.
Evet, uykuda olduğu için çok güzel bir dikim oluyor.
Yani lavanta dışarıda kalsa bile, kökleri dışarıda kalsa bile,
Hiçbir şey isterse bir metre kar yağsın.
evet, böyle soğuk havada uykuda olduğu için, hasar, zayiat daha az olduğu için e, bu havada dikilebiliyor.
Evet. Herhangi bir şey olmaz. Dikilebiliyor.
Şimdi burası bir yüz elli dönümlük bir arazi. E, buraya herhalde günde bir işçi e, ne kadar dikiyor?
Evet.
beş yüz tane mi dikiyor? bin tane mi dikiyor? Bayağı da işçilik gitmiştir oraya herhalde.
Evet, bu havalarda bir, e, işçinin ekebileceği yedi yüz tane, sekiz yüz tane ekebilir.
Siz daha önceden şey yapmıştınız herhalde.
Çünkü
Mesela bu arazide e, normal şartlarda çapayla kazılıp yapılma olayı olmuştu herhalde. Biraz o dikimin sayısını azaltıyor herhalde.
evet, azaltıyor. Çapayla olduğu zaman azaltıyor, makineyle olduğu zaman daha rahat oluyor.
Bir de siz e, daha önceden çalıştığınız arazilerde başka yöntemler de demiştiniz. Bunun dikim sayısını arttırmıştınız. Mesela e, traktör arkasına hazırladığınız özel e, nasıl bir şey sistemde o? Onu bir anlatabilir misiniz?
Ee, traktör arkasında bir kırka ayarlıyorsun, karık makinesini açıyorsun. Karık makinesini biraz hafif yollu derin yaptığın zaman lavantayı ekimi de daha kolay oluyor, daha çabuk oluyor ve boğazlaması daha güzel oluyor. Lavantayı boğazladığınız zaman lavanta kenarlardan kışın patlama yapar. Daha güzel bir gelişim sağlar.
Yani kökler mümkün mertebe toprağa gelecek
Gömülecek ve ezilecek.
ve dipler ezilecek.
Ezilecek, hava almayacak.
E, kış şartlarında e, kar yağarsa, yağmur, rüzgarla birlikte bir şey olmasın diye.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel olur.
Evet. Ve e, sene içinde de yapılacak başka işlemler de var. Ot temizliği gibi.
Ot temizliği var.
Evet.
Arasına, e, sürmek gibi olaylar var. Sürmek dediğimde çizgi çekmek, kazaya deriz biz mesela, aysan deriz. O tür şeylerle sürülürse daha iyi olur.
Daha güzel hem toprak havalanır, dipleri daha güzel doluyor. Ot yürümüyor. Zaten otta da mücadele lavantada en fazla bir buçuk iki sene bir mücadele edersin. Lavanta otu altına aldığı zaman bir daha ot büyümesi engelleniyor.
He. Ya bu aşamaları da eğer ki düzgün yapılırsa e, lavantanın yetiştiriciliğinde sağlam performanslı sonuçlar elde, elde edebilir.
Elde edebilirsiniz.
Evet. Şimdi e, sevgili izleyicilerimiz, e, lavanta tabii elle dikim yapılabiliyor. E, makineyle dikim yapılabiliyor. Makineyle dikerken dikkat edilmesi gereken hususlar şunlar. Toprağın çok güzel hazır, hazır olması lazım. Yani toprak e, nasıl diyeyim, böyle kum gibi veya işte un gibi derler ya, böyle tane tane toprak olursa, çakıllı toprak olmazsa e, makineyle dikim çok rahat yapılabilir. Daha önceden bunu siz e, denemiştiniz Ferit Bey. E, Niğde'deki arazide denemiştiniz herhalde.
Evet. Niğde'de denedik. E, Aydın Bozdoğan'da denedik.
E, e, ama Niğde'dekinde e, makineyle dikimde e, ilerleyemediniz. Yol kat edemediniz.
Çok çok taş olduğu için.
Çok çakıl olduğu için.
Çok çakıl ve taş.
Evet. E, nasıl bir çözüm buldunuz o arazide?
O arazide patlatma, tekli bir patlatma sistemine gittik.
Güçlü bir traktör olacak, güçlü bir e, patlatma.
Evet. Evet, isterse taş, tamamen taş olsun tarla, hiç sorun yok. O çizgiyi çektik. O çizginin içine ekimi yaptık.
Şimdi biz zaten biraz sonraki e, devam eden programımızda biz e, Niğde'de e, bir iletişime geçeceğiz. Mahmut Bey'le de röportaj yapacağız. E, Mahmut Bey'den e, dikimle alakalı e, görüntüler de e, ve yorumlar da alacağız.
Evet.
E, onu da dinleyeceğiz. Oradaki dikim nasıl olmuş? Orada da çok zor şartlarda dikim yapılmıştı. Siz gitmiştiniz oraya.
Evet, kar, kar ya-, yağarken dikim yaptık.
Evet.
E, fakat şu anda gayet güzel mahsul alıyorlar.
Evet. Yani şimdi normalde makineyle dikilebilirse, keşke makineyle dikilebilse, tarlalar çok güzel hazırlansa, e, makineyle dikim yapıldığı zaman e, bir işçinin en az on katı hatta on beş katı daha hızlı e, dikimler yapılabilir. Çok iyi performans sonuçlar alır, maliyet de düşer. Normalde makine dışında e, başka bir teknik bulunamıyorsa patlatma dediğimiz, Ferit abinin biraz önce söylemiş olduğu patlatma tekniği kullanılabilir. E, lazer traktörler varsa lazer traktörlerle, traktörlerle düzgün bir çizgi çizilir, çizik atılır patlatmayla. O yoksa bile normal pulluk ucuyla veya işte dediğimiz ince bir patlatmaya benzer bir sistemle çizik atılıp oralar e, hizalı bir şekilde dikilirse daha hızlı dikimler olabilir. Diğer türlü çapayla lavanta dikmek veya çapayla herhangi bir bitkiyi dikmek e, biraz da zaman kaybı, e, biraz da işçi maliyeti açısından e, bize e, biraz şey yapabilir, e, maddi olarak hasar verebilir.
Evet.
Şimdi e, Ferit Bey, e, elle dikimler yapılıyor, işçilerimiz dikiyor. Biraz hava da soğuk, ben ellerimi ovuşturuyorum şu anda. Siz alıştınız tabii arazide şimdi. Bir taraftan ocağı da yakmışsınız. Oh ne güzel. Ama tarlada gelelim bir de ablaları soralım. Onların çalışması nasıl?
Evet.
Zor mu? Bir geçelim mi? Ve ablalara bir soralım isterseniz.
Geçelim tabii.
Şöyle bir gidelim.
Evet, şu anda arazide yürüyoruz. Arazimiz balçıklı. Biz çizme giymedik. Evet, çizme de giymek gerekiyormuş. Şimdi aşağılara gittiğimiz zaman herhalde aşağılar biraz daha çamurlu.
Evet, daha çamurlu.
Daha çamurlu. Evet, kolay gelsin Sevgi abla.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, lavanta dikiyorsunuz.
Evet.
Kaç yıldan beri bu işi yapıyoruz?
Dört yıldan beri yapıyoruz.
O bayağı tecrübe edindiniz o zaman.
Evet.
Nasıl dikmek kolay mı?
Allah kolay.
Alıştığınız için.
Ya alıştık tabii, kolay artık.
Evet.
Kolay.
Nasıl e, lavantayı e, mesela şimdi araları doldurma yapıyorsunuz herhalde. Daha önceden dikmişsiniz bu arazide.
Evet, aşı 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 yapıyoruz.
E, aralarda boşluk olan yerleri e, genelde bu mevsimde dikiyorsunuz herhalde.
Evet. Evet, eki. Evet, bu mevsimde, soğukta.
Soğukta. Lavanta e, bu mevsimi daha çok seviyor herhalde.
Evet, tabii.
Daha önceden çalıştığınız bir arazi bu. Önceki diktiklerinizde bayağı hani kendini göstermiş, çatallananlar var.
Evet, gö- göstermeye başlamış onlar.
Evet. Nasıl e, erken saatlerde başlıyorsunuz? Bugün herhalde biraz sis var gibiydi herhalde, değil mi?
Evet, sis var, kıra, kıra var.
Evet. E, kış şartlarında çalışmak zor herhalde.
Evet, çok zor. <laughs>
Evet. Tamam, teşekkür ediyoruz Sevgi abla.
Bir şey değil.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Lavanta ile ilgili ülkemizde tescilli çalışmalar yok. Ama son zamanlarda lavanta ıslah çalışmaları başladı. Bilhassa TAKEM tarafından desteklenen ve Isparta Eğridir Meyvecilik Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü bünyesinde Ziraat Yüksek Mühendisi Hasan Aslancan Başkanlığında iki bin sekiz yılından bu yana lavanta, agronomi ve ıslah ve çeşit geliştirme çalışmaları yapılmaktadır. Bu çalışmalar sonucunda ülkemizin ilk lavantaları tescile sunulmuştur. Ülkemizin ve dünyanın farklı bölgelerinde toplanan lavantalar seleksiyon ıslahı neticesinde üç lavanta çeşidi tescile sunulmuştur.
Aslancan çeşidi, Filekabat çeşidi ve Marem çeşidi. Aslancan çeşidi Lavandula intermedia ile ilgili Hasan Aslancan tarafından yapılan bir çalışmadır. Filekabat çeşidi Lavandula angustifolia türünün yağ çıkarma, uçucu yağı ile ilgili yüksek yağ oranı elde edilmesi ile ilgili yapılan bir çalışmadır. Marem dediğimiz çeşit ise Lavandula angustifolia türünün biraz daha e, peyzaja yönelik mor renkli çiçeklerine yönelik yapılan bir çalışmadır. Şimdi bu çalışmalar e, neticesinde belli bir aşamaya gelinmiştir. Şu anda e, lavanta ile ilgili çalışma yapan Hasan Aslancan Bey'e söz vermek istiyoruz. Ona birkaç sorumuz olacaktır. Şimdi onu dinleyelim.
Lavanta ülkemize ilk defa bin dokuz yüz yetmişli yıllarda e, Isparta'da bir gül tüccarı olan Zeki Konur tarafından e, Fransa'ya yapmış olduğu bir ziyarette kendisine hediye edilen Lavandula Intermedia varyete süper çeşitlerini bir saksı içerisinde getirip kendi köyü olan Kuyucak köyünde dağıtmasıyla başlamıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda o fabrika çalışanları ve köylülere dağıtılan ve ancak bahçelerde hobi bahçesi veya hobi bitkisi olarak olmaktan öteye gidemeyen e, lavanta, intermedia türü lavanta, e, doksanlı yıllara geldiğimizde gülde meydana gelen, gül fiyatlarında meydana gelen bir daralmadan dolayı arayış içerisine giren halkın umudu olmuştur. doksanlı yıllarda hızlı bir şekilde lavanta çoğaltılmaya başlanmış ve kısa zamanda Kuyucak, Kılıç, Senir gibi civar köylerde, Keçiborlu ilçesinin köylerinde üç bin dekar alana kadar genişlemiştir. Ancak bu yapılan Lavandula Intermedia Süper A çeşidi idi. Lavanta bahçesi kuracak olanların dikkat etmesi gereken en önemli şey uygun çeşitle yola çıkmaktır. Uygun çeşit veya kaliteli fide kullanarak fidelikleri veya lavanta tarlalarını oluşturmaları gerekmektedir. Bir de bu konularda eğer e, lavanta plantasyonu oluşturmak istiyorsak yapmak istediğimiz yer çok önemli. Kümelenme çok önemli. Eğer kümelenme bulunmuyor ise bizim kendi başımıza yapacağımız küçük çaplı bir lavanta tarlasından sonuç beklemek imkansız olur. Kötü sonuçlar doğurur ve başarısızlığa uğrarız. Ama kümelenmenin olduğu yerlerde, Isparta, Konya, Denizli gibi kümelenmenin yoğun olduğu yerlerde tarımı yapılabilecek bir lavanta mutlaka başarıya ulaşacaktır. Eğer ki kümelenmenin olmadığı bir yerde bir lavanta plantasyonu oluşturmaya çalışıyor isek, büyük ölçekli yapmaya çalışmakta fayda var. Küçük ölçekli yapılan lavanta tarlalarından e, elde edilecek olan verim ve gelir düşük miktarda olacağından dolayı pazarlama sıkıntıları yaşanmaktadır. Lavanta kozmetik sektöründen, parfümeri sektöründen, temizlik sektörüne kadar çok farklı alanlarda kullanım alanı, alanı bulabilen e, çok değerli bir uçucu yağ bitkisidir.
E, en fazla e, uçucu yağ olarak değerlendirildiğini görmekteyiz. Uçucu yağ elde etmede e, lavanta fresh yani taze olarak kullanılmasında kalite açısından büyük önem arz etmektedir. Bunun dışında uçucu yağının dışında çiftçi bazında lavantayı en iyi değerlendirme şekli kuru lavanta şeklinde olmaktadır. Özellikle Kuzey Afrika ülkeleri ve Arabistan başta olmak üzere ülkemizde de geleneksel kullanıma uygun olan kuru lavanta çiçeğine talep her geçen yıl artmaktadır. Kurutmak için e, yaşlı sap lavanta çiçekleri gölge bir alanda kurutularak daha sonra saplarından ayrılmış kısmı kuru lavanta olarak kullanılmaktadır. Bunun dışında ise e, lavanta yağı veya lavanta suyu kullanılarak son ürüne gidilen işte kremdir, sabundur, e, şampuandır ve benzeri kozmetik ürünlerinde son ürüne gidilerek yapılan üretimde mümkündür. Bu şekilde pazar e, bulması imkanı olan kişiler için bu şekilde üretim daha karlı bir üretim şeklidir.
Görmüş olduğunuz gibi e, benzinli testeremiz, e, hasat yapmak için bunu aldık ve bu aparatı da e, ortaya yaptırdık. Bu görmüş olduğunuz gibi bununla hasat yapacağız Allah nasip ederse. Hasatımıza bugün başlıyoruz.
Evet, e, Köy T V izleyicileri, Lavanta hasatını yaptık ve şu anda Uludağ Agro e, firmasının yağ üretim tesisine geldik. Şimdi burada hasat ettiğimiz lavantaların uçucu yağını ve hidrosolünü elde edeceğiz. E, tabii şu anda e, bir tane hasat makinesinin önündeyiz. E, dinlendirilmeye alınmış bir hasat makinesi. Hasat makinesinde biraz önce e, bahsetmiştik. Makineleşme ve lavanta hasatının makineyle yapılmasıyla ilgili söz etmiştik. Farklı türden e, lavanta hasat makineleri var. Traktör arkasına takılan, traktörün yanına alınan, kendinden bağımsız hareketli hasat makineleri var. Eğer ki büyük arazilerde bu makinelerden faydalanırsak maliyetimiz de o kadar e, yüksek miktarda maliyet çıkmıyor. Maliyetimiz böyle çok az seviyelerde oluyor diyebiliriz. Kesinlikle o makineyi de öneriyoruz. Lavanta hasat makinesi bizim için olmazsa olmazlarımızdan. Lavanta uçucu yağı veya lavanta hidrosolü distilasyon yöntemi dediğimiz bir yöntemle elde edilir. Bu distilasyon yöntemi de son zamanlarda buhar kazanı dediğimiz kömür ve odun yakılarak elde edilen buhar sonucu bitki kazanının olduğu yere iletilir. Lavantalar gelir. Genelde bir gün dinlendirilmiş olursa daha iyi olur ama sıcağı sıcağına geldiği zaman da atılabilir. Kazanlara, bitki kazanlarına doldurulur ve buhar verilir. Buhar sonucunda ise biz lavanta uçucu yağını ve lavanta hidrosolünü elde ederiz. Sevgili izleyiciler, e, lavanta yetiştiriciliğinde lavanta e, üretimi yapılan tarlalarda çıkan ürünlerin çok farklı amaçlarla kullanıldığından bahsetmiştik. İşte lavanta demetinden, lavanta uçucu yağından, lavantanın suyundan, işte e, lavantanın lokumundan, lavantanın kolonyası, sabunu, kremi birçok üretim yapılıyor demiştik. E, ve yurt dışında büyük talepler oluştuğunu söylemiştik. Sadece bizim ülkemizde bu mekanizmayı doğru bir şekilde kurmak önemli. Eğer ki sistemli kümeleşmeler yaparsak bir yerde lavanta yağını, lavanta demetlerini veya lavanta kuru çiçeklerini toplayabilirsek yurt dışından talepler var. Ee, yüksek miktarda, yüksek rakamlarla bunu biz ihraç edebiliriz. Burada ciddi bir şekilde kümeleşme ve e, o tarımı yapan kişilerin birlikte hareket etmesi çok önemli. Biz e, lavanta yetiştiriciliği programını e, baştan dikimden e, hasadına kadar kısmı burada e, tamamladık. Buradaki programımız son bulmuştur. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle diyoruz. Köy T V'de kalın, köyde hayat var.
Uludağ Agro Tıbbi Aromatik Bitkiler programını sundu.